Bir kahvenin hikmeti. Ahmet 27 yaşında bir ofis çalışanıydı. Maaşı idareliydi ama bir türlü ayın sonunu rahat geçiremiyordu. Her sabah işe giderken bir kahve alırdı. Öğle aralarında dışarı yemek yer ve hafta sonları küçük eğlencelere giderdi. Ufak harcamalar olduğu düşünür, bunların bütçesini zorlamayacağını sanırdı. Ancak bir gün kendi kredi kartı eksesini kontrol ederken şok oldu. Ay boyunca sadece kahveye 600 TL harcamıştı. Bu durum Ahmet'in gözünü açtı. Kendine bir hedef koydu. Kendi evimi almak için para biriktireceğim dedi. Küçük adımlarla büyük hedefler kurdu. Ahmet ertesi sabah kahvesini dışarıdan almak yerine evde yaptı. Kahve termosunu doldurup ve yola öyle çıktı. Öğle yemeklerini dışarıda yemeyi bıraktı. Annesinin önerisiyle bir haftalık yemek hazırlamaya başladı. Ay sonunda 1200 TL'si birikmişti. Küçük adımlarla nasıl büyük bir değişim yarattığını fark etti. Harcamalarını daha bilinçli yapıyordu. Gelirinin bir kısmını otomatik olarak birikim hesabına aktarıyordu. Hatta evde kullanmayan eşyalarını internet üzerinden satmaya başlamıştı. Sonuç olarak bir yılın sonunda Ahmet kendisi ile bile inanamayacağı bir noktaya geldi. Hesabında biriktirdiği parayla ev almanın ilk adımını olan peşinatını biriktirmişti. Şimdi her sabah kahvesini içerken gülümsüyor ve kendine diyor ki büyük hayaller küçük adımlarla gerçek olur. Bu hikaye küçük fedakarlıkların büyük farklar yaratabileceğini gösteriyor. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Merhaba dostlarım. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu 7 adımda nasıl hızlı şekilde para biriktirebiliriz. Bugün biraz bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Videomuza geçmeden önce kanalımızı beğenip abone olursanız çok teşekkür ederim. Birinci maddemiz mikro tasarruf taktikleri arkadaşlar. Her gün bozuk paraları bir kutuya atın. Hiç fark etmeden birikim oluşur. Kendinize bir tarih belirleyerek paranızı belirlediğiniz tarih aralarında açarsanız çok fazla miktarda para biriktiğini görmüş olacaksınız arkadaşlar. 30 günlük ikincisi ise 30 günlük harcamalarınızı yazın. Gözden geçirerek gereksiz harcamalarınızı fark edin arkadaşlar. Mesela bu ne olabilir? Diyelim ki lüks veya da zaruri ihtiyaçlarımız, sadece zaruri ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Lükslerimizi belli bir zamana kadar erteleyeceğiz. Ondan sonra harcama dondurma metodu ile arkadaşlar kendinize belirli bir süre boyunca harcama yasağı koyacaksınız. Ama sadık kalacaksınız kesinlikle buna. Diyelim ki para topladınız. Bir ay sonra kumbaranın ufak bir para lazım size diyelim. Hemen kumbaranızı açıp o şekilde olmaz. Planlarımıza sadık kalacağız. Örneğin mesela 7 gün boyunca gereksiz hiçbir şey almayacaksın mesela. Dediğim gibi zaruri ihtiyaçların hariç 7 gün boyunca ve bu ben en kısa 7 gün söylüyorum. Siz bu zamanı kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 ay, 2 ay, 6 ay ve benzeri gibi süreler. Bu harcamanızı kesinlikle dondurma metodu kullanarak Hiçbir şekilde açmayacaksınız. Şimdi tersine alışveriş listesi. Bir şey satın almadan önce onun size gerçekten gerekli olup olmadığını sorgulamak için 24 saat belirleyeceksiniz dostlarım. Gerçekten bana lazım mı yoksa giydiğim şeyden sıkıldım, yeni birisini mi almak istiyorum? Mesela diyelim bazılarına baktığınız zaman tabii ki bu tamamen kişisel tercihler. Fakat adamın var mesela diyelim ki 5 tane pantolonu var ama ben bunları artık giymedim, sıkıldım diyerek gidip bir 2 tane 3 tane daha aldığı zaman bu gereksiz bir harcama oluyor. Ondan sonra para biriktiremeyiz. Sonra dert yanarız. Bu şekilde olmaz maalesef. Bu şekilde para biriktiremeyiz. Şimdi aboneliklerinizi kontrol edeceksiniz. Sosyal medyanın günümüzde çok aktif olduğunu maalesef hepimiz biliyoruz ve görüyoruz, deniyoruz. Şimdi gereksiz abonelerimiz var mı veyahut da yok mu? Zaten son günlerde telefon zamlarına gelen fahiş zamlarla birlikte gereksiz ekstradan tarifeler kullandığımız zaman bu da faturamıza ekstra olarak yansıyor dostlarım. Buna da bir önlem alacağız. Mutlaka gereksiz aboneliklerimiz varsa, dijital aboneliklerimiz varsa bunları iptal edeceğiz. Zaruri mi yoksa lüks mü? Mesela diyelim ki sınav harcamalarınızı iki kategoriye ayırarak zaruri ve lüks harcamalarınızı kısıtlayın arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir ekmek, iki ekmek alıyorsun. Ertesi gün bir ekmek bayata kalıyor. O bayata kalan ekmeği yemiyorsun, çöpe atıyorsun. Bu şekilde olmaz. Hem dinimizce günahtır hem de bu israf oluyor. O yüzden mesela kendi ihtiyacın şekilde harcamanı yap. Lükslerden kaçın. Zaten paranı topladığın zaman ilerideki zamanlarda çok paran olduğu zaman o zaman istediğin hayattaki lüksü yaşarsın, istediğin hayatı yaşarsın. Diğer maddemiz ise de mesela ek gelir yöntemlerini araştırmak. Bu nasıl olacak desin, evde mesela nasıl ek gelir yöntemi bulabilirim? Arkadaşlar mesela kullanmadığınız eski ikinci el eşyanızı satışa çıkarmak. Bunu zaten bu sitede ikinci el satış yapan siteler mevcut. Bunları siz de biliyorsunuzdur. Mesela dijital hizmetlerde bunu sunmak gibi, diyelim ki çamaşır makineniz var, eskimiş, kullanmıyorsunuz. Bunu ikinci el sitesine atıp satabilirsiniz. Bu da size ekstradan bir ek gelir sağlamış olur. Burada detaylara inecek olursak, taktik için mesela kendinize ilk önce bir hedef koyacaksınız. İkincisi, hedefinize sadık kalacaksınız. Üçüncüsü, en büyük şey sabırlı olmak arkadaşlar. Mesela sonuç odaklı olacağız. Bu yöntemleri uyguladığımız zaman acaba ay sonunda ne kadar mesela birikim yaptım? Bunu 6 aydan aşağı olmamak süreciyle 6 ay sonra ne kadar olur? Bir yıl sonra ne kadar olur? Mesela diyelim topladınız paranızı, yani günlük günlük 100 TL gibi ufak bir parayı köşeye atarsanız dostlarım, bu 6 ay sonra büyük bir meblağda size tekrardan geri dönecektir. Hiçbir zaman parayı küçümsememek lazım. Ay sonra o parayı da bir yatırım aracına dönüştürüp alabilirsiniz. Mesela kendinize altın ve benzeri hisse senetleri ve benzeri gibi şeyler. Bu şekilde düşünmeliyiz arkadaşlar. Maalesef biliyorsunuz ülkemizde mevcut olan ekonomik kriz yüzünden biriktirmek maalesef hiç hiç kolay değil. O yüzden kendimize dikkat etmemiz gerek harcamalarımıza, birikimlerimize. Para biriktirmek istiyorsak dostlarım bu şekilde ilerlememiz gerek. Videomuzu eğer buraya kadar izlediysen sana çok teşekkür ediyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsan kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Sizin de kendinize göre belirleyeceğiniz stratejileriniz, planlarınız varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı arkadaşlar okumak istiyorum.